Evet sevgili arkadaşlar, e, hepinize iyi haftalar diliyorum. Ee, öncelikle çok güzel ciddi bir kar yağışları aldık. Marmara bölgesi başta olmak üzere. Karadeniz bölgesi e, çok ciddi kar yağışları aldı, hala alıyor. E, vortex yaşamış olduk ikinci kez. Sevgili arkadaşlar, İstanbul'da yer yer otuz kırk santim buldu kar yağışı. Ve e, bir sistemi bitirmiş olduk. Sevgili arkadaşlar, şimdi önümüzde e, sevgili arkadaşlar çarşambadan sonra bir alçak basınç merkezi var, ülkemizi etkileyecek. İsterseniz bunu inceleyelim. E, bu sistem sevgili arkadaşlar Kafkasya'dan geliyor. O bölgeden. E, güzel bir sistem. Yine güçlü bir sistem. Özellikle Karadeniz'i etkileyecek sevgili arkadaşlar. E, şu an Karadeniz'de hala kar yağışları devam ediyor. Samsun'dan Artvin'e kadar. Samsun keza bugün Ordu çok güzel kar yağışları aldı. E, Trabzon'un ve Artvin'in iç kesimleri ve almaya devam edecek sevgili arkadaşlar. Bir hafta daha kar yağışı gösteriyor Karadeniz'e. Şimdi şöyle e, modeli ilerlettiğimiz zaman bakar mısınız? Hala kar yağışları devam ediyor sevgili arkadaşlar Karadeniz bölgesinde Samsun'dan itibaren. Baktığımız zaman gene bu gece Samsun bölgesi kar alacak gece sevgili arkadaşlar. Şöyle yani e, bu bölgede kar hiç kesilmiyor sevgili arkadaşlar. Güzel bir alçak basınç merkezi. Şöyle baktığımız zaman görüyor musunuz? Genelde yağışlar bizim batıdan gelirdi. Bu sefer sevgili arkadaşlar doğudan, Kafkaslardan geliyor. Tamamen Sibirya kökenli bir alçak basınç merkezi. Şöyle baktığımız zaman sevgili arkadaşlar e, yurdu etkiliyor. E, bununla beraber çarşambadan itibaren Marmara'da karla karışık yağmur, kar sınırında, iç kesimlerinde kar. Şu Batı Karadeniz'de kar iç kesimlerinde. Özellikle e, Perşembe'ye doğru sevgili arkadaşlar bakar mısınız? Kar yağışları tamamen yayılıyor Karadeniz bölgesine. Şöyle baktığımız zaman Perşembe günü öğleden sonra sevgili arkadaşlar, yani şöyle bakar mısınız? Perşembe yani devam ediyor bu on yedisi gibi yağışların ee, sevgili arkadaşlar. on yedisi evet Perşembe öğleden sonra yağışların İstanbul'da dahi kara dönme ihtimali var. Tüm şu Karadeniz sahilinde dahi güzel kar yağışları yapacak sevgili arkadaşlar. Bakar mısınız şu Samsun civarına? Çok güzel bir alçak basınç. Samsun'da ciddi kar yağışları göreceğiz sevgili arkadaşlar. Şöyle devam ettiğimiz zaman şöyle Ordu'yu, Ordu'da, Batı Karadeniz'de, Bursa'da, Bolu çevresinde sevgili arkadaşlar çok güzel kar yağışları olacak. Çarşamba öğleden sonra Perşembe günü dahil devam ediyor sevgili arkadaşlar. on sekizi devam ediyor Cuma günü. Şuna bakar mısınız Batı Karadeniz'de? İstanbul'un alma ihtimali var. Bu kar yağışı takip ediyoruz biz. Ee, sevgili arkadaşlar. Şöyle e, Cuma sabahı gene Karadeniz bölgesinin tamamı baktığımız zaman Ee, ta ki cumartesi günü dahil Karadeniz, Samsun yöresi kar alıyor sevgili arkadaşlar. Bu devam edecek. Bir dediğim gibi Karadeniz bölgesinde bir hafta boyunca kar yağışları devam ediyor sevgili arkadaşlar. Ee, takip ediyoruz. Ee, özlediğimiz bir Mart ayı, dediğimiz gibi soğuk geçiyor. Bununla beraber bir sistem daha alma ihtimalimiz var sevgili arkadaşlar. İç kesimler bundan çok nasiplenemiyor bu sistemden. Şöyle bakar mısınız? Yani bir günlük bir vurkaç taktiği yapacak. Ya Ankara kar alacak ama çok şey değil, güçlü değil. Ama Karadeniz bölgesine bakar mısınız sevgili arkadaşlar? Çarşamba öğleden sonra başlıyor. Şöyle bakar mısınız? Perşembe, Cuma devam ediyor. Özellikle çarşamba öğleden sonra Perşembe günü Karadeniz bölgesinde çok etkili kar yağışları var sevgili arkadaşlar. Şuna baktığımız zaman şu modele şöyle şuna bakar mısınız? Yani Samsun, özellikle Samsun merkezli. Yani ben Samsunluyum. Şuna bakar mısınız? Çok güzel bir sistem. Şimdiden ee, ee, Karadeniz arkadaşlara bunu duyuruyorum. Ee, sağlıcakla kalın sevgili arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgili dostlar. Bu arada kanala destek olan, abone olan, beğeni yapan, yorum yapan tüm arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız sevgili arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Ee, ama dediğim gibi desteklerinizi esirgemeyin. otuz bin kırk bin kişi kanalı takip ediyor. Fakat e, kanala abone olmuyorsunuz lütfen. Kanala abone olmak ücretsiz sevgili arkadaşlar. Herhangi bir para vermiyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.